Mustafa. okuyacın, Büyük adam olacın, Kimseye kendini istirmeye için. Sus ver. Sus baba. Mustafa Kemal Selanik. Altı yüz kocayı. Kimse benden, benim temsil ettiğimden vazgeçemez. Vatan bizim vatanımız. Hürriyet hakkımız. Hürriyet mi? Evet, hürriyet. <laughs> Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuğum. Şu Çanakkale boğazında onları durduramazsın. Ne olacak biliyor musun? Hiç istemiyorsun Mustafa. Evlenip bir yuva kurmayı... ...evde seni bekleyen bir hanımın bir sofra... 🎵Bülbülüm altın kafeste ama gözlerini özledim gidebiliriz savaşın olmadığı bir yer buluruz vatan terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki senin ben size soğuk vaat ediyorum ben size Açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Yetimdir bu abi yetim. Yetimden ne olur? Gör bak neler olur.